Ya duyan geliyor, duyan geliyor. Ne var arkadaşlar burada? Üstüme gelme. Gelme üstüme. Gelme, kaçarım bak. Arkadaş neden hep buraya geliyorsunuz ben anlamıyorum ya.
Sen buradasın diye bebeğim.
He, ben buradayım diye mi?
Evet bebeğim.
Yoksa e, Muhammed'in düzgün iş yapması için olmasın?
Çok sıcak. Evet, Muhammed gerçekten düzgün iş yapıyor.
Evet.
O yüzden sıra bekliyoruz. Şu an içeride bir araç var.
Evet.
O araç çıktıktan sonra da bizi döşeyecek.
Ama zamanlamanız harika. Randevulu sistem bir muhteşem değil mi?
Kesinlikle efendim.
İçerideki işi de bitmek üzere. O bittiği zaman sizin aracınızı alacak inşallah.
Kendisini tebrik ediyorum.
Neler yapılacak arabanıza?
Dodik yapacak. Dodik yapacak.
Dodik.
Evet.
Rica ederim abi. Hayırlı günler. Dodikleriniz var, memnun değil misiniz?
Yok, biraz daha büyüteceğiz efendim.
Tamam efendim. Gümüşhane Offroad'dan kiminle görüştük?
Ben Evet.
Naim Bey. Naim Bey maşallah fitsiniz. Herhangi bir sporla uğraşıyor muyuz?
Vücut geliştirmeyle uğraşıyorum beyefendi.
Vücut geliştirme spor salonunuz var. O zaman ne diyoruz? Herkes sizin gibi olması için size gelmesi mi lazım?
Reklam yapmıyoruz. Adresimiz belli efendim.
Nedir adresiniz ben bilmiyorum.
Google'a giriyorsunuz, Naim Fitness yazıyorsunuz. Ağzımın içine kadar sokma şu telefonu istersen. Uzak dur ya.
Sesiniz net çıksın diye söylüyorum efendim.
Ha, tamam.
Evet, ne yapıyoruz?
Google'a giriyorsunuz. Naim Fitness yazıyorsunuz.
Evet.
İş sayım elli iki. Ee, konumdan Naim, Naim Fitness'i buluyorsunuz abicim. Geliyorsunuz efendim.
Tamam hocacığım. Senin gibi olabilmek için değil, seninle tanışabilmek için bile insan gelir be. Maşallah arabanız da çok güzel. Allah kaza beladan korusun. Evet, dodikleri takacak Muhammed sırası geldiği zaman. Dört tane yeni dodik takacak. Dodikler bittikten sonra da bir arazi aracımız daha mutlu sonla buradan ayrılacak inşallah. Allah kaza beladan korusun. Amma da yüksek lan bu araba. İnsan boyu kadar ya. Arkadaş <laughs> Kartal'la aynı büyüklükte ya. <laughs> Şuraya bak. Baba Yadigar'la aynı büyüklükte. Helal olsun ya. Millet yapıyor bu işi abi. Hayatını yaşıyor be. Yaşayın hayatınızı Naim Bey. Allah kaza beladan korusun Naim Bey.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim. Evet, Dodi'miz geldi. Bunlar takılacak. Bu da Muhammed'imizin oğlu Ege. Yadigar Tuning'e devam. Randevulu sistemlerle çalışmaya devam etmekteyiz. Lütfen gelmeden önce randevu